Yolda giderken o mukaranı da unutmuş. Fık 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 demeye devam ediyor. Daha sonra baba diyor ki hocamdan Allah razı olsun, çocuğumu ağzına kadar ilimle doldurmuş diyor. Yani yarım günde ilim öğrenilir mi değerli kardeşlerim? Hocanın tedrisatından geçmek gerekir. Ve suhbetu ustazin ve tulu zamanin. Yani uzun zaman elde edeceğiz. Yani adam efendim <clears throat> uzmanlaşmak için altı yedi sene okuyor. Neden bizler Allah'ın kitabını, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini öğrenmek için üç ay bile neredeyse çocuklarımızı göndermiyoruz? Bakın yaz tatilleri de geldi, yaklaştı. Yani yazın çocuklarımızı camilere gönderip Allah'ın kitabından, Resulullah'ın sünnetinden, İslam dininden bir şeyler öğrensinler. Çünkü kişi eğer evladı iyalı bir şey öğrenirse kendisi için iyi olur. Yani çocuklarımız bize iyi davranır. Çocuklarımız İslami terbiyeyi alacak olurlarsa ana babalarına iyi davranır değerli kardeşlerim. Korkmayın çocuklarınızı camiye gönderin. Korkmayın çocuklarınızı medreselere gönderin. Medreselerde, camilerde bizlere, büyüklerimize nasıl davranacaklarını öğretiyorlar. Efendimiz Aleyhissalatu vesselam leyse minna men lem yerham sagirana ve yuvakkir kebirana. Küçüklerimize acımayan, büyüklerimizin efendim değerini bilmeyen bizden değildir buyuruyor. İşte medreselerde, camilerde, yazın okula gittiklerinde, şeye, yazın camiye gittiklerinde çocuklarımıza bunu öğretiyorlar değerli kardeşlerim. Bizler de camiye vardık, bakıyoruz ki beş altı yaşında bir çocuk. Çocuğu ne yapıyor? Ama senin bu adam yaşlı, tamam mı, biraz da çocuğa bağırıyor. Neden geldin camiye diyor. Çocuğu dövüyor, belki o çocuk camiden soğuyor, bir dahi camiye uğramıyor. Değerli kardeşlerim, bize çocuklarımızı öyle yetiştireceğiz ki ilmi sevecekler. İlmi sevdiklerinde Allah'a yaklaşacaklar. Bakın Ramazan el-Buti şöyle diyor. Babam diyor bana şöyle dedi, evladım. Ramazan el-Buti yetmiş küsür kitap yazmış değerli kardeşlerim. Biliyorsunuz iki sene önce Suriye rejimi bunu camide ders verirken şehit ettiler. Camide ders verirken tefsir dersini efendim iki yüzüncü derste e, Kur'an-ı Kerim'in tefsirini yapıyordu. İnnellezîne keferû len tuğni anhum emvâluhum ve lâ evlâduhum minallâhi şey'e. Bu ayeti kerimeleri açıklarken yirminci Dakikalarda Ramazan el-Buti'yi camide şehit ettiler. seksen küsür yaşındaydı. Şöyle derdi kendisi. Babam bana derdi ki evladım sen Allah'a çöpçü olarak yaklaşacak olacağını bilseydim seni çöpçü yapardım. Ama sen alim olarak, sen ilim sahibi olarak Allah'a yaklaşırsın. Onun için ben seni öğrenci olmanı, ilim öğrenmeni, daha sonra alim olmanı istedim. Allah'a yaklaşmanı istedim diyor babası Ramazan el-Buti'ye değerli kardeşlerim. Şimdi önümüz yaz ayı. Hanımımıza mı söylüyoruz, başkasına mı söylüyoruz bilmiyorum ama çocuklarımızı yazın ilim öğretmemiz lazım. Yazın Kur'an kurslarına göndermemiz lazım. Gerekirse daha sonra hafızlığa da vermemiz gerekir. Yani çocuklarımız Allah'ın kitabını öğrensinler. Çünkü bizler vefat edince çocuklarımız arkamızdan Kur'an-ı Kerim okuyacaklar. Sevabını da bizlere bağışlayacaklar değerli kardeşlerim. Yani çocuğumuz Allah'ı da bilsin, efendim aynı şekilde Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ı da bilsin değerli kardeşlerim. Peki İmam Şafii Hazretleri altı tane şart koyuyor. Yedinci şartsa şudur değerli kardeşlerim. Onu da biz ilave etmiş olalım. Hani sohbetimizin başında dedik ya, Allah Teala Bakara suresinin son ayeti kerimelerinde وَاتَّقُوا اللّٰهَ وَيُعَلِّمُكُمُ اللّٰهِ. Sen Allah'tan kork ki Allah sana öğretsin. Eğer sen bir şeyi öğrenmek istiyorsan ilk yapacağın şey Allah'tan korkmak olacak. Yani boğazına giren şeylere dikkat edeceksin. Eğer gece namazı kılmıyorsan gece namazı kılmaya başlayacaksın. Ebu İsam Ahmet bin Hanbel'in yanına hadis talep etmek için geliyor. Gece İmam Ahmed İbni Hanbel'in yanında yatıyor. Tabi İmam Ahmed İbni Hanbel onun kapısına şey koyuyor, bir ıbrık koyuyor. İçinde su var. Gece kalksın da gece namazı kılsın diye. Sabah namazı vakti geliyor. Ibrık oradan kaldırılmamış. Ahmed İbni Hanbel Ebu İsam'a şöyle der. Sen neden geldin buraya diye sorar. O da hadis talep etmek için, hadis öğrenmek için Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam Efendimizin sözlerini öğrenmek için buraya geldim ey imam der. O da ona şöyle der. Peki sen gece namaz, ne için gece namazı kılmadın?